Savaşın gidişatını belirlemede kritik bir öneme sahipti. Bu strateji, Almanya'nın ekonomik gücünü artırmayı hedefliyordu. Fakat bu güç, nasıl bir bedelle elde edilecekti? Alman ordusunun planlarının ifşa edilmesi, savaşın seyrini değiştiren bir olay oldu. Bu durum, müttefiklerin hazırlık yapmasına olanak sağladı. Ama bu ne kadar yeterli olacaktı? Belçika'nın sınır güvenliğini artırma çabaları, Almanların saldırı planlarını zorlaştırdı. Ancak, müttefiklerin beklentileriyle Belçika'nın tavrı arasında bir uyumsuzluk oluştu. Bu çatışma, ne gibi sonuçlar doğuracaktı? Hitler'in yeni saldırı planları, müttefiklerin beklemediği bir stratejiyle savaşı kazanma umudunu yeniden canlandırdı. Bu planlar, Fransa'nın düşüşüne zemin hazırladı ve dünya tarihini köklü bir şekilde değiştirecekti. Finlandiya'daki Sovyet saldırıları, müttefiklerin dikkatini başka bir cepheye çekti. Bu durum, müttefiklerin savaş stratejilerini etkileyerek savaşın seyrini